Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi iki Eylül Perşembe. Dolar T L ve Borsa İstanbul açısından önemli bir güne girmiş bulunuyoruz. Tabii yayına başlamadan önce şu ana kadar kanalımıza abone olduğunuz için ve destek olduğunuz için teşekkür ederim. Sizler de abone olmadıysanız artı tuşuna basarak da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi de yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bugün neden önemli? Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan gelecek olan faiz kararı açıklaması var. Saat bugün on dörtte gelecek bu açıklama. Yakından takip etmenizi tavsiye ederim. Dün A B D'den gelecek olan F E D faiz kararını takip ettik. yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımı ve enflasyona ilişkin beklentileri de F E D Başkanı Powell'dan dinlemiş olduk. Bugün biraz daha önemli çünkü iç piyasadaki dinamikleri, iç piyasadaki gelişmeleri takip edeceğiz. Geçtiğimiz ay Merkez Bankası'ndan faizle ilgili herhangi bir indirim beklentisi olmamasına rağmen yüz baz puanlık bir indirime gitmişti. İndirim serisine devam mı eder yoksa elli baz puanda sembolik bir indirim yapar ya da faizleri sabit tutarak yüzde on üçte mi bırakır? Bunu hepimiz öğleden sonra saat on dörtte göreceğiz. Bizim kurum olarak beklentimiz yüz baz puanlık bir faiz indirimi olması ama piyasanın genel beklentisine baktığımızda da elli baz puanlık bir faiz indirimi de fiyatlanıyor diyebiliriz. Tabii hem faiz indirimin yanında hem de biraz da açıklamaları takip etmemiz gerekiyor. yüz baz puanlık indirim ya da elli baz puanlık indirim yapılsa dahi henüz dolar T L'de aşırı oynaklığın yaşanmasını beklemiyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz daha sakin davranabiliriz ama bugün işlemlerimize biraz daha dikkat edelim. Özellikle hem Borsa İstanbul tarafında ya da Dolar T L tarafında yeni pozisyon alacaklar biraz daha temkinli davranabilirler. Yine canlı yayınımız olacak. Onu da takip edebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi bir gün dilerim.